Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber geri Fortnite videosunu yapacağız. Ama arkadaşlar ben şu an altın 3'üm. 94 prosent. Ama şimdi platinum olursam video bitiyor. Yani bir maçta 2-3 kill alırsam maç video bitmedi ama o zaman da arkadaşlar 3-4 kilom varsa kendimi yukarıdan atacağım. Yani tam daya çıkacağım. Kendim atacağım. Şu zaman platinum oluyor. Arkadaşlar özür dilerim size bir şey unuttum. İyiyim. Daha la iyiyim. Sadece deminki videoda, geçenki videoda maalesef 3 karşı 1 attım. Ama o yüzden de şey öldürdüm. İki kişi, çok bile iki kişi. Şimdi Osmanis geldi. Tamam neyse şu an arıyor. Açayım da duysun bari. <laughs> Arkadaşlar ve ben bu maçta platinum olursam video bitiyor.
Arkadaşlar ben geldim.
<laughs> Mehmet. Mehmet bekle, hemen şu maçta 4 kill alırsam kendimi dağdan atıyorum. Mehmet.
Efendim.
Sen Dimit yokken ben 3 karşı 1 attım.
Kime?
Tanımadığım insanlara. Çünkü sen gittin ya. İki kişi geliyor ama adı üstünde bot da geliyor. Tamam arkadaşlar şimdi bu yeri çok seviyorum diye oraya atlayacağım. Şimdi arkadaşlar 4 kilim varsa kendimi dağdan atacağım.
Eyvallah.
Arkadaşlar 150 abone gelirse yüzümü göstereceğim. Yani yüzümü değil ama yüzümün yarısını, ama 300 abone gelirse vücudumu gösteriyorum. Sonra arkadaşlar bak size söylüyorum, 1000 abone gelirse bütün şu an ben şu an Dimit video çektim ya, Mehmet, Ere falan. Herkesin yüzünü tek tek göstereceğiz. Değil mi Mehmet?
Hayır çünkü biz kötüyüz.
<laughs>
Bak biz küçük olduğumuz için büyükler de bakar o videoya. Polisler şikayet eder, der ki neden bu yaşta video çekiyorsunuz der.
Ben bu YouTube benim hesabım. Eskiden benim babamın hesabıydı. Yani bir şey diyemez. Oğlum daha yeni geldim. Adamlar öldürmeye başlıyor. Tamam şu anlık bas. Şunu da bas. Bas. Tamam arkadaşlar şu an hızlı hızlı can.
Mehmet, sen şu anlık beni mi izliyorsun?
Hayır oğlum, hasar yaptım da. Olmadı.
Tamam, şu şöyle şunu da bırak. Tamam arkadaşlar, dalıyorum. Arkadaşlar burayı çöpe dönüştürmüşler.
Melih, kaç dakika olmuş?
Öbür videoyu kanala koydum bile.
Kaç dakika ikinci videoyu mu çektin?
Evet.
Hoppa.
Adam pro.
Bir şey olmaz kardeşim, sen prosun.
Ne? Adam karşıma çıktı. Arkadaşlar adamın canı birdi ya. Arkadaşlar eksiydim. Kaç eksi? Eksik. Arkadaşlar yine bir maç oynayacağım. Mehmet'le bu kez. Eksiydim. Arkadaşlar ben üzülüyorum. Eksi 2'ydim. Şimdi Mehmet.
Efendim?
Seninle beraber platinum olursa video bitiyor. Yani benim 4 kilim varsa ikimiz dağdan atlıyoruz.
Okey. Okey.
Ama 4 kill alamazsam, 4 kill alırsa gider savaşacağız. 3 kill alırsam yine iyi, biri biliyorsan platinum olurum bari. Tamam neyse. Ah, tamam. Şimdi arkadaşlar adama bak be. Adam canı çok azdı. Adamın ismi Slozy alt çizgi 3 tane 00 izleniyor. Tamam neyse. Mehmet.
Efendim?
Bu maçı biz öbür maçı Victoria olursak, birinci olursak 25 abone gelecek ama birinci olamazsak 5 abone bari.
Nouvelle notification. Câble réseau LAN.
Şu zaten
Appuyez sur la touche pour plus d'informations.
tam
O zaman ne yapalım biliyor musun? Eğer olamazsak 5'ten 10 abone.
ona mı?
Eğer kazanırsak 50 abone.
Vazi okey. Arkadaşlar ama ikinci öldüyse bak arkadaş, ikinciysek o zaman siz de bari bir 25 abone beklerim. Arkadaşlar bir de biz bu arada bu videoyu sizler için çekiyoruz. Değil mi Mehmet?
Evet. Sizler için o kadar like istiyoruz, abone oluyoruz. Diyoruz. Garibanız bir şuradan bir abone, like atarsanız artık.
Evet arkadaşlar bari bir like atın be.
Bir 25 like.
Daha şimdi
Bizi bir tanısanız manyak bir like gelecek. Ama tanımadığınız için birazcık yıl sürecek.
evet, bizi tanımıyorsunuz ya, o kadar çok like'ımız yok ama bizi iyice
Ama biz Fortnite'da pro olduğumuz için sizler için video çekeceğiz.
evet arkadaşlar, 2-3 tane kişi var tanımıyorum ama videomu izliyor. O kişiler şu an bunu izliyorsa devam etsin izlemeye. Arkadaşlarına söylesin ya da kuzene. Böyle ünlü olmaya başlayacağız.
Ama Melih ya o bizim dilimizden bilmiyorsa, yani diyelim çocuk İngilizce.
<laughs>
O, sen ona şu an söylüyorsun ya. O sen nereden anlasın?
O zaman yorumlara yazsın, ben de İngilizce konuşuyorum. Yani bir İngilizce bir Türkçe konuşuyorum.
Nouvelle notification.
Çünkü Flamanca da konuşuyorum ama yorumlara şu an kimse yazmıyor diye sadece Türk.
Câble réseau LAN, connecté. Appuyez sur la touche S pour plus d'informations.
Hayır be.
Nouvelle notification.
Oğlum şu an bana mesaj geliyor.
Câble réseau LAN, connecté.
Babam ne yapıyor şiirde? Tam neyse.
Appuyez sur la touche S pour plus d'informations.
Oğlum Greedy gelmiş lan. Çok sevindim.
Ben de Greedy çoktan beri var. En güzel kızlar.
Nouvelle notification.
Lan oğlum 500 ve 0.
Câble réseau LAN, connecté.
Sadece ben onu Battle Pass'e harcadım bir.
Appuyez sur la touche S pour plus d'informations.
Ondan sonra da ikinci karakteri aldım.
Nouvelle notification.
Evet. Ya şu kablo lan ne oluyor?
Câble réseau LAN, connecté. Appuyez sur la touche.
Oğlum ben şu an burada
Câble réseau LAN. Configurer la connexion Internet.
Vlana bağlı.
Réseau.
Ama.
Connexion au point d'accès en cours.
Tamam neyse, zaten oyun başlıyor.
Guide des touches. Configurer la connexion Internet.
Oyun başladı mı?
Fort.
Hayır.
Nouvelle notif.
Lobiye döndüm. Mehmet. Hayır. Arkadaşlar bu video çok değişik. Bu videoyu anlamadım ben. Bir bok anlamadım arkadaşlar. 8 dakika 35 saniyedir video çekiyoruz. Ama bir haftalıkça oynayamadık be. Arkadaşlar bir saniye hemen böyle yapıp geri Fortnite'a döneceğim. Tamam neyse arkadaşlar ve bir videonun sonuna geldik. Maalesef platinum olamadım ama öbür videoda platinum olmaya çalışacağım.